TEMU'dan çok ucuza bir sürü RC araba aldım. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Yaspe bu neler? Buyurun. Birinci RC arabamız 740 TL fiyatıyla Twist Stunt Car diye geçiyor arkadaşlar. Akrobasi hareketleri yapabilen RC araba. Aynı zamanda arkadan duman da atabildiğini iddia ediyor. Ölçeği yazmıyor bunun ama büyük ihtimal bunun ölçeği 1/18 olması lazım. Oo, bu şey bilek kontrol aynı zamanda. Kumandası da aynen şu şekilde. Bu ne? He, bu buhar atma şeysi. 500 miliamperlik bir Li-ion batarya var arkadaşlar. 3.7 voltluk. Aa! Suyunu dökelim. Anasını ağlattık ortalığı. Çözemiyorum işte, tersim döndü. Evet, açık alanda daha rahat ama çekim alanı çok kısa, mesafesi. Yani bilek kontrolü mesafesi kısa. Kumandanın uzun ama bilek kontrolün kısa biraz. Ama açık alanda daha rahat. İkinci RC arabamız 454 lira fiyatıyla gene bir akrobasi arabası. Fakat bunun şöyle bir farkı var. Hem karada hem de suda gidebildiğini iddia ediyor arkadaşlar. Bunun da ölçeği yazmıyor. Büyük ihtimal bu da 1/18 olması lazım. Bir adet böyle kumandamız çıkıyor. 3.7 voltluk pille ya da bataryayla çalışıyor. Büyük ihtimal bataryayla da bakacağım şimdi. Ve oyuncağın kendisi. Şurada paletleri var. Bu paletler çıp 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 suya çarparak dönüyor demek ki. Ne bileyim, ben de ilk defa aldım. Az bilgi var. Evet, gene içinden 1200 miliamper. Kumandasına bir bakalım. Kumandanın pille mi çalışıyor yoksa bu da mı bataryalı? Pilli çalışan şeyleri seviyorum ya. Pratik oluyor. Allah, ne oluyor lan? <laughs> Aa, çalışıyormuş bu, aklım çıktı. Bir dakika, bir saniye oğlum. Nasıl korktum biliyor musun? <laughs> Kumandanın ışığı ya. Hayır, kumandanın ışığı yanmıyor. Ben kumandayı buradan kontrol... <laughs> Niye yanmıyor diye şey yaparken bir anda çalıştı. Bayağı hızlı bir şey he.
Bayağı hızlı.
Seri. Bakalım. Vay. Bunun önü he, ters koy. <laughs> Bataryası alta gelecek oğlum, niye söylemiyorsun? Vay, kontrolü çok güzel. Çok rahat. Çok farklı bir şey yok. Bir de bakalım suda gidiyor mu gerçekten, onu test edelim. Salıyorum enerjiyi.
Gelsin abi.
Dur bakalım sudan çıkacak mı yukarı?
Ah be, çıkacak da. Dur bakalım ne kadar uzağa gidecek.
Emin misin abi?
He?
Kaplumbağalar yemesin bunu.
Yok canım. Suda gidiyor mu? Gidiyor ama. Baksana, akrobasi bile yapıyor suyun içinde. Çok güzel ya. Hem suda hem karada gidebilmesi çok iyi bir şey yani. Karada ne kadar hızlı gidiyor acaba? Bir de çıkarıp bir de öyle bakalım. Evet, karada da suda gittiğiyle aynı gidiyor. Hız olarak. Taş olmasa suya giriş alanı toprak olsa çok zevk alırsın.
Evet.
Direkt topraktan böyle sahilde falan öyle güzel olur. Sıradaki RC arabamız 892 fiyatıyla hem suda gidiyor, hem karada gidiyor, hem de ateş edebiliyor. Nasıl ateş ediyor? Şimdi onu da size göstereceğim. Zaten Battle yazıyor üstünde, yani savaş RC'si yazıyor. Battle Vehicle. Bunun da gene ölçeğini yazmamışlar. Ne kutusunda yazıyor, ne ilanında yazıyor. Kutusundan çıkaralım. Vay, çok kaliteli bir şeye benziyor be. Şöyle bir tankı var arkadaşlar üstünde. El bombası şeklinde tank yapmışlar. Bunu buraya takıyoruz. Hemen deneyelim. Dur, çok merak ettim. <laughs> Hiç anlatmayayım ben bunu. Bakalım bataryası var mı? Malzemesi kaliteli gözüküyor yani. Ele kaliteli geliyor. 1200 miliamper bu da. 3.7 voltluk batarya var arkadaşlar. Su geçirmediğinden şüpheliyim ama. <laughs> Su geçirmeme olayı biraz aklıma takılıyor ama bakacağız yani. Test edeceğiz. Ama sağ sol yok.
Nasıl sağ sol?
Şöyle var. Yani burada sağ sol yok. Şuraya koymuşlar. Tam sağ, tam sol tur koymuşlar. Basık tuttuğun kadar dönüyor. Değişik. Bu da çok seri he. Bayağı seriymiş.
Su atmasını denesene be.
Burada da bir adet otomatik gene kontrol tuşu var arkadaşlar. Şu an masada olduğum için onu denemeyeceğim. Suyu bir deneyelim ya. Şu tuşlar ne? He, ışıkları açıp kapatabiliyoruz. He, hızı. Hız ayarı var. Cruise kontrol var ya. <laughs> Çevirdik. Evet, su dökülmüyor şimdilik.
Kameraya pisletmeden.
Oo, bayağı iyi atıyor ha.
Oğlum ta nereye kadar atıyor lan? At bakayım.
<laughs> Oo, çok ileri atıyor ya.
Şu şey var ya.
Yani kaç metre buradan oraya?
4 metre atıyor.
4 metre. 4 metre rahat su atıyor. Bir de aynı zamanda bunu suda da kullanıyorsun. Hem suyun içinde kullanıp hem de böyle. Aa, ateş edince lamba yanıyor. Salıyorum suya.
Hadi bakalım. Aha. Aha.
Yapma be oğlum. Lan git lan, gel buraya.
Acaba ters mi yüzüyor bu? <laughs> Abi.
Yani ters gidiyor.
Ha belki de ters yüzüyor he.
Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
Ama hani su pompası falan tuşu da önde ya. O yüzden dedim.
He.
Çok yavaş gidiyor abi bu.
Buradan şöyle hızlı atlayayım mı? Yok.
<laughs> Direkt ters dönüyor.
<laughs> Gene ters dönüyor ya. Allah Allah. Sırada 970 TL fiyatıyla yine bir tane RC arabamız var. Bunun tırmanış özelliği var ve ayrıca cep telefonumuzla da kontrol edebiliyoruz. Üstte bir adet kamerası var. Selfie çekebiliyor ve sizi takip edebildiğini iddia ediyor arkadaşlar. Birlikte kutusunu açalım, deneyelim, görelim bakalım. Gerçekten öyle miymiş? Kutulama, paketleme sağlam. <laughs> Baba paketleme iyi yapmış. Şöyle telefon tutacağı var. Bunu herhalde şeyin üstüne koyuyoruz, kumandanın. Aracın kendisi. Görüyor musun? Bayağı iyi bir şeye benziyor. He. Kumandamız da böyle bir şey arkadaşlar. Muhtemelen bunu soran çok olacak. Bunun da linkini bırakıyorum <laughs> isteyen varsa. Çok pratik bir şey ya. Bize bunu kullanıyoruz artık. Bu neymiş? Bu da 500 mAh 3.7 voltluk bir batarya var arkadaşlar. Sistem güzel ya. Telefonu da buraya koyacağız ama uygulamasını indirmemiz gerekiyor da. Önce bir sürüşü çok güzel. Acaba dediği gibi bir de tırmanıyor mu yani? Oo, modları var. Bak bak. Bak, drift atıyor resmen. Alabilir miyim? <laughs> Hızını arttırıp düşürebiliyoruz. 4 çekere alıp 2 çekere de alabiliyoruz.
Bayağı iyiymiş be.
Bak şimdi şöyle yapayım. Şöyle daha iyi belli olur. 4 çekere alınmıyor muydu bu ya? Allah Allah. Bu demek 4 çekerli olan <laughs> değil. Evet, bir hızlı bir yavaş modu var. Kamerasına bakalım. Kamerası için uygulamayı indirmemiz gerekiyor. QR kodu var burada. İçinden QR kodu çıkıyor arkadaşlar. Hem Android hem de iPhone'da kullanabiliyormuşuz. Şu an Mert'i görüyor. Şöyle biraz daha sana doğru döndüreyim. Kamera kalitesi yani öyle mükemmel bir kalite yok. Böyle yapınca fotoğraf çekiyor diyor. Yapıyorum. Çekmiyor. Heh. Vay! Böyle yapınca parmağını fotoğraf çekiyor. Bunun şasisi daha hareketli he. Şuradan atlıyorum. Evet. Aha, aa, iyi, iyi. Toparlaması da iyi he.
Evet.
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi? İyi çıkıyor he.
Bu gider. Bu gider de takla atmasa.
Takla atmasa iyi çıkıyor. Aa, hadi tırmanıyor da az kalsın. Diğerlerine göre şu an en iyi tırmanan bu bence.
Evet.
Takla atmasa çok iyi tırmanıyor. Bak bak bak, görüyor musun? Ah be.
Yani
Görüyor musun?
evet, hatta oraya bile çıkabilirsin ha.
Buraya bile çıkabilirim ha. Dur bakayım.
Ya şu tarz engabelerden geçiyor ama böyle tam dik yerlerde kalıyor. Ama fena değil yani sonuçta. Fiyat performans.
Tabii ki de.
Sıradaki RC arabamız offroad tırmanıcı arkadaşlar. Yani ne anlama geliyor? Demek ki hem offroad yapabiliyor hem de tırmanabiliyor. 1/14 ölçeğinde fiyatı neydi bunun? 581 TL'de fiyatı var. Bunu mecburen dışarıda da deneyeceğiz. Ama önce bir kutusunu açıp bakalım. 581 liraya hak ediyor mu? Göreceğiz birazdan hep birlikte. Şu an şaşırıyorum. Neydi bu be? Merson'un vardı böyle bir tane. Çok iyi bir şeymiş be. Oo baksana ne kadar yatıyor. Bak bak. Görüyor musun? Yalnız kumandası da şey. Denediğimiz pahalı RC arabalar var ya, aynı onun gibi.
Aynen pahalı RC'lerin kumandası.
800 mAh güzel. 3.7 voltluk bataryası var. Modu var mı diye bakıyorum. Şurada bir şey var ama bu böyle. Sadece ileri ve geri, sağ sol. Tırmanış ne kadar yapabiliyor acaba? Şunun üstünden geçer mi? Biz bunu dışarıda deneyelim ya. Hızı iyi ya, iyi gidiyor. Dur bakalım şurada gel bir topraklı yola bakalım. Kaldı. Ha çıktı. Şase uzun ya. Ön tekerle arka tekerin arasında bayağı boşluk var ya, onda kalıyor.
Hı.
Şuradan bakalım. Ön tekerleri de dönse, ön tekerler dönmüyor ya.
Evet.
O sıkıntı. Sadece arka tekerler olduğu için. Ha, buralarda falan iyi gidiyor. Burayı çıkar herhalde ya. İyi. Burayı çıkıyor tamam. Atlamaya da atlıyor. Ama işte şase uzun olduğu için, ön tekerlerde de güç olmadığı için her engabeyi aşamıyor. Sıradaki RC arabamız 563 lira fiyatıyla Spray RC Stand diye geçiyor arkadaşlar. Bu bir şu <laughs> konuşamadım. Burada bir şey yazıyor aga. Sprey atabiliyor diyor. Onu anlamadım. Ben alırken bu detayı fark etmedim. Şimdi birlikte bakalım ne sprey atıyor acaba? Ayrıca roll yapabiliyormuş. Yani böyle geriye doğru ileri doğru takla atabiliyormuş. Yalnız görünüş çok güzel. Tam bir dinozor havası katmışlar. Bir adet kumandamız çıkıyor arkadaşlar. Kumandası bu ne ya?
Bana leş. <laughs>
Üzümlü kek gibi küçücük. <laughs> Aa, kumanda çok küçük ya, şuraya bak. Bak. Elim kayboluyor. Dur bakalım. Kumandasına bakarak yargılamayalım. Aa bak, tüp çıktı içinden. Su koyma tüpü. Lastikler bayağı büyük. Bayağı kalıplı bir şeye benziyor.
Arabaya para harcamışlar da kumandasına.
Arabaya para harcamış.
<laughs> Kumandayı koyun gitsin.
<laughs> Başka türlü nasıl ucuza mal edecek adamlar. Kumanda boş ver kumandayı.
Koyun gitsin bir tane.
Vay. Yalnız var ya Uğur. Çok gömdük kumandasını ama çok iyi bir şey çıkacak sanki ya. Bak şimdi. Oo, süspansiyon yok. Hareket etmiyor.
Ama içinde aa dedim görüntü sadece.
Süspansiyon görünümü vermişler şurada. Yok, bu görüntü. Süspansiyon yok ama görünüşü falan çok iyi ya. Dur hemen çalıştıralım. Çok güzel duruyordu, bakalım. On off diyor. Açtık. Ön kaldırıyor. Bak bak. Görüyor musun?
Vay.
He, bunun yani bu roll dediği olay kendin yaptırıyorsun. Anladın mı? Bu tamamen senin yeteneklerine bağlı. Bak. Görüyor musun?
Çılgın bir şey ya.
Ya bu tamamen senin yeteneklerine bağlı. O yüzden zaten kumandada tuş yok. Allah taştı. Adamlar o yüzden demek ki <laughs> şırınga sistemi yapmış. Haznesi küçük. Hemen size doğru çevireyim.
Hemen de attı.
Hemen de atmaya başladı. Yalnız bu çok eğlenceli. Bu çünkü tamamen senin yeteneklerine bağlı ya yapabileceğin işte akrobasi hareketleri. O yüzden bana çok eğlenceli geldi. Bu duman atması da ayrı bir efekt katmış yani olaya. Şey yani bildiğin lastik, hava. Baksana. Benim hoşuma gitti. Güzel. Bir sonrakine geçelim. Bunu dışarıda test etmeye gerek yok arkadaşlar. Sıradaki RC arabamız 637 TL fiyatıyla arkadaşlar 20 kilometre hız yapabilen offroad arabası. Yani bayağı iddialı 20 kilometre. Çok hızlı yani.
Çok hızlı değil mi ya?
<laughs> Hızlı, bayağı hızlı. Yani tabii bizim o test ettiğimiz profesyonel RC arabalar 80-100'ü falan bulabiliyor ama onlar profesyonel yani. 60-70 bin liralık aletler. 600 liraya aldığımız alet bakalım gerçekten 20 kilometre hız yapabilecek mi? Çok merak ettim. Ve atlayıp zıplayabiliyor da yani bu. Kutulama, paketleme gayet şık. Adamlar uğraşmış. Bataryası ne kadar? 3.7 volt 500 mAh. Buradan bir eksi puan yazdım. Ama bu gene de 1200 istiyor yani buna ya. Yani 20 kilometre hızla gidiyorsa dedikleri gibi çabuk biter.
5 dakika sonra biter.
Tabii çabuk biter. Bu arada şöyle bir şey var. Biz bunları tanıtıyoruz. Siz izlerken satıştan kalkabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü Temu'nun öyle şeyleri var. Ürünü koyuyorlar. Ürün çok sattığı zaman bitiyor. Stokta bitiyor. Kaldırıyor adamlar. Evet. Kumandamızı çalıştırdık. Bir deneyelim. Belki şaşırtır. Bu 20 kilometre yapamayacak gibime geliyor ya. Merto? Ama belki atlayıp zıplayabilir he. Geliyorum. Bak. <laughs> Güzelmiş lan. Bu galiba 20 yapmıyordu ya. Biz yanlış okuduk belki de.
Yapmaz.
Yok, çok güzel, çok hoşuma gitti. Yani 20 kilometre değil ama engabeleri çok iyi geçiyor. Sıradaki oyuncağımız 365 TL değerinde Transformers arkadaşlar. Evet, bu RC araba Transform olduğunu iddia ediyor. Ayrıca bunun satın alırken 4 farklı modeli var. Biz kırmızısını aldık. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, sarı geldi. Kırmızı şey yaptık, sarı geldi. İşte böyle de olabiliyor. <laughs> Kırmızı diyorsun, sarı geliyor. Kumandası da böyle. Antenin kumandasından büyük. Şuraya bak. Çalıştıralım.
Vur tut onu. He, kapanınca gidiyor. Ama şöyle bir kötülüğü var. Ön lastikler dönmüyor. Alta bir mekanizma koymuşlar. Ha, şuraya iğne gibi. Bu sadece. Aynen. Ya bu tamamen böyle oynamalık yani. Yani pek iç açıcı gelmedi.
Geç geç geç.
Geçelim. Bunu hiç dışarıda denemeyelim bile. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki RC arabamız 473 TL ve 1/32 ölçeğinde Heavy Truck Rally diye geçiyor. Yani ağır kamyon ve yarış yapabilen bir RC arabaymış arkadaşlar. Bakalım dediği kadar iddialı mı görelim. Bu ne ya?
Kamyona bak ya.
Tak dedi çıktı. Bu kadar mı? İçinde başka bir şey yok mu? Bir ufak kutu daha var sanki. Dur bakayım. Allah Allah, bu ne ki? Kumanda. He. Bir öncekine çok benziyor. Aynı. Bunun da çok bir şovu olacağını düşünmüyorum ama bakalım yani gene de. Aynen böyle bir şey. Bu süs ya. Şuraya diyorsun. Süs bu. Bu herhalde böyle pıs diye geri attığını yapmaz mı?
Yemez.
<laughs> Belki atıyordur. Dur bakalım.
Her yeri
Işıklandırma güzel. Bir yerden kurtarsın artık yani. Offroad diyor ama bu
halıda bence offroad.
evet.
Ama fiyatına göre abi normal yani.
Yani iyi gidiyor.
İyi gidiyor ama kamyon.
Yok, gitmesi iyi. Offroad mofroad yapacak kadar yetenek görmüyorum ben bunda. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu da dışarıda denemeye gerek yok. Sıradaki oyuncağımız bu benim de favorim arkadaşlar. Çünkü ben bunu bir kere test ettim. 1/24 ölçeğinde 650 TL'de fiyatı var. 850 TL'de fiyatı var. Sürekli değişiyor bunun fiyatı. Çünkü çok popüler olduğu için. Drift arabası. Bunun Hachiroku'su da var. Yani Toyota 86'sı da var. Porsche'u da var. GTR'ı da var. Linkini bıraktığım yerden modellerine bakabilirsiniz. Yani bu fiyata bir drift arabası gerçekten mükemmel. Şöyle bir adet kumandası var. Kumandası gayet kaliteli. Tepkime hissi falan filan çok iyi yani. Birebir yapmışlar. Pahalılarıyla birebir yapmışlar. Yanında lastikleri geliyor. Hani fazla lastik yakarsınız <laughs> falan. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Böyle de dubalar geliyor işte. Duba koyup dubaların etrafında drift falan yapabiliyorsunuz. RC arabanın dışındaki malzemenin kalitesi çok iyi. Şimdi bunu dışarıda deneyeceğiz ama önce masada bir göstereyim. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Savrulmuyor.
Evet. Şimdi burada net anlaşılmıyor. Bir de dışarıda göstereyim size ben bunu.
Çok gerçekçi yapıyor ya. Sırada yine bir tane offroad RC'miz var arkadaşlar. 660 TL fiyatı var. 1/18 ölçeğinde. Yani 660 TL bayağı iddialı bir rakam. İnşallah içinden çıkan da güzel bir şeydir. Bakalım. Polis arabası. Bu da buhar atıyor. Yalnız malzeme çok kaliteli. Dur. Metal. Bunun bu şekilde ön kaputu da açılıyor. Kapıları da açılabiliyor. Her yerinin açılıyor. Güzel. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bunda da 500 mAh 3.7 voltluk batarya var arkadaşlar. Bunun da işte böyle buharı var arkadaşlar. Bak şimdi bu normalde evde çocukların oynaması için bence çok ideal. En ideali bu. Bize göre en işlevsizi ama bu hani küçük yaşta çocuklar için oynayabileceği bir oyuncak yani tam onlar için. Çünkü ne çok hızlı gidiyor, görüyor musun? Hani ne kendini burada sakatlayacak bir şey var çocukların. Kolay kırılacak bir şey değil. Benim hoşuma gitti yani hani kendi küçüklüğümü düşündüm. Güzel, ben beğendim yani. Sırada 332 TL fiyatıyla stand car var arkadaşlar. Bu double side yani çift taraflı, hem dört çekerli hem de çift taraflı lastikleri dönebiliyor. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kumandası bu şekil. Araç da bu şekil. Çift taraflı dönüyor demek istediğim hem dört çeker hem de şu şekilde oynayabiliyor. Tabii tamamen akrobasi üzerine bir RC araba. He, çift taraf ittirmem lazım. Şey, kepçe mantığı. Aa, ama hiçbir şekilde düşmüyor he.
Aa. Evet, bu güzelmiş baya.
Bak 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 bak. Çek şurayı. Bak. Oo, çok iyiymiş be. Oo, bu her türlü atlayıp zıplıyor ya. Bunda hiç problem yok. Oo. Bana mısın demiyor bu he.
Evet.
Bu her yere inip çıkar Merto. Şu düz duvara tırmansa 10 numara olur. Tırmanmıyor ama devrilmiyor da. <laughs> Bunu öğrendim mi çok daha güzel şey.
Bak.
Bak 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 bak. Buradan kurtulur mu? Kurtul. Vay be. Çok iyiymiş ya. Sıradaki RC oyuncağımız Mikro Savaşçı ismiyle 550 TL fiyatıyla 1/32'lik oranı ile bu var. Bu işte. <laughs> Kutusundan çıkarıyoruz hemen arkadaşlar. Bu da 20 kilometre hız yapabildiğini iddia ediyor. He, bu deminkinin küçüğü la. Bu demin incelediğimizin küçüğü ya. Ya şu kadarcık şey 20 kilometre yapar mı? Bu nasıl batarya ya? Ha, küçücük. 3.7 volt 100 miliamper. Bu hemen biter. Çalıştıralım bakalım. Arabayı çalıştırdık. Kumandası da çalıştı. Gaz hassasiyeti çok iyi. He, sanki profesyonel araba gibi. Yani profesyonel RC arabası gibi. Şu an çok yavaş gidiyor. Modu var galiba. Oo, bu gidebilir ha Uğur 20 kilometre. Legend, nasıl ölçeceğiz bunun 20'sini? Baksana. Yani 20 değil de bir sanki 12.
12.
12 havası. 10 10-15 arası diyelim ya.
Bak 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 nasıl hızlanıyor görüyor musun? Bak bak.
Evet.
Büyüğünden daha hızlı yani, onu söyleyeyim. Bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepsinin linkini bıraktım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.